Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videolarımdan olan ağırlık merkezi soruları nasıl çözülür kısmında ağırlık merkezi sorularının çoğunlukla alan ve tellerde sorulduğundan bahsetmiştik ve bilinmesi gereken bazı geometrik şekillerinde ağırlık merkezinin konumlarını göstermiştik. Bu sorumuza baktığımızda bize şekildeki telin ağırlık merkezini soruyor. Yapacağımız işlemler görmüş olduğumuz teli parçalara ayırıp bu parçaları da tablolara, tablolarda göstererek sonuca ulaşmak olacaktır. Öncelikle burada görmüş olduğumuz teli bir, iki, üç, dört ve beş numaralı parçalara ayıralım. Bunu yapmamızın sebebi buradaki teli parçalara ayırdıktan sonra her bir tel için ayrı ayrı X noktasındaki ağırlık merkezi, Y'deki ağırlık merkezi, toplam uzunluğu ve bu toplam uzunlukla Y'deki ağırlık merkezi ve X'teki ağırlık merkezimizi çarparak bir tablo elde etmektir. Tablomuzu elde ettikten sonra bir önceki videomda da alanla ilgili soru çözmüştüm. Aynı şekilde bir toplam elde edip buradaki görmüş olduğumuz formülü kullanarak bu formül alana ait. Alandaki görmüş olduğumuz alan yerine buradaki L yani uzunluk yazdığımızda L I diyebiliriz. Buralara tekrar A görmüş olduğumuz yere L I diyerek çözümümüzü yapacağız. Şimdi burada bir numaralı, bir numaralı parçamızın X'teki ve Y'deki geometrik yerini bulalım. Geometrik yerinin merkezlerini bulalım. Ve bize buraya bir X Y eksen takımı çizmiş. Bu eksen takımına göre de yazmamız gerekir. Bu bir numaralı parçamızın geometrik merkezi tam olarak bu noktanın ortasındadır. Ve buraya bir bir şeklinde ayırır. Burayı bir, burayı da bir şeklinde yazarsak bu noktamızın yeri bizim dört burada, bir de burada eksi beşe sıfır noktasıdır. O zaman bir numaralı parçamız için x'imiz eksi beştedir. Y ise sıfırdadır. Her parçanın buradaki merkezlerini bularaktan mesela iki numaralı parçanın merkezi burasıdır. üç numaralı parça x'teki yeri burası ve y'deki yeri burada. Tahmin olarak burada bir yerdedir. dördün buradadır ve beşin de buradadır. Bizden istenilen bu bir, iki, üç, dört ve beş numaralı parçaların her birinin x, y, daha sonra uzunluk ve burada A, I, L, I şeklinde. Burayı yanlış yazmışız. A, I, L, I değil, X, I, ve Y I bu şekilde yazabiliriz bunu. Bu şekilde tablomuzu düzenleyelim. L I dediğimiz şey uzunluğumuzdur. Bir numaralı parçamızın uzunluğu iki santimetredir. Yani ikidir. Ve bu ikisini çarptığımızda eksi beş ile ikiyi çarptığımızda buraya eksi on, iki ile sıfırı çarptığımızda buraya da tablomuzda sıfır yazmamız gerekir. Bir numaralı parçamız için tablomuz, tablomuzu oluşturduk. iki numaralı parçaya baktığımızda buranın yüksekliği yani y'si tam bu dördün ortasındandır. Yani burası ikidir. Öncelikle bunu yazalım. Ve buraya baktığımızda da buranın x'i ise eksi dörttür. Burası dört santim olarak verilmiş ve tam bu burada olduğu için eksi dörttür. iki numaralı parçamızın, telimizin, iki numaralı telimizin uzunluğu ise dört santimetredir. Yani dörttür. Bu şekilde yazdıktan sonra eksi L'imiz eksi on altı, burası ise sekizdir. üç numaralı parçamıza bakacak olursak. üç numaralı parçamızın x'i ise burada görmüş olduğumuz gibi tam bu x y eksen takımının bu noktasında sıfır noktasında olduğu için x'imiz sıfırdır. Y'miz ise şurası olarak söylemiştik. Buraya kadar bir dördümüz var. dört santim. dört santimin üstüne bu yarım daire yayı şeklinde söylemiştik. Bu daire yayını eklememiz gerekir. Daire yayının burada Y i'sinin uzunluğu bilmemiz gerekir. iki R bölü pi kadardır. Daire yayı olursa bu kadar. Sadece daire olursa o zaman da ne demiştik? dört R bölü üç pi demiştik. dört R bölü üç pi idi. Ancak şu an bizim karşımıza sadece daire yayı olduğu için kullanmamız gereken formül iki R bölü pi'dir. Yani burada dört santimin üstüne R yerine koyduğumuzda, yani R'si dörttür. iki çarpı dört sekiz bölü pi şeklinde yazmamız gerekir. Ve buranın toplam uzunluğuna baktığımızda ise bir daire yayının toplam uzunluğu iki pi r idi. Burası bir yarım olduğu için pi r olması gerekir. R dediğimiz dörttü. Yani burası dört pi'dir. Bunu da pi ile çarpacak olursak dört pi üç virgül on dört ile çarparsak yaklaşık olarak on iki virgül elli yedi santimetredir şeklinde söyleyebiliriz. Daha sonrasında bu ikisini çarptığımızda tekrardan burası sıfır olacaktır. Burada sekiz bölü pi'yi hesap makinelerimize hesaplayıp dört ekledikten sonra burayı bulduktan sonra on iki virgül elli yedi ile çarparsak yaklaşık olarak seksen iki virgül yirmi dokuzda buradaki değerimiz olacaktır. dört numaralı parçamıza baktığımızda ise dört numaralı parçamızın buradaki şurası tekrar yine birebir bölecektir. Aynı bir numaralı telde olduğu gibi dört vardı. bir santimde buradan geldi. X'i beş, Y'si ise tam burada dört numaralı dört santimin üzerinde olduğu için bunun yerden yani Y mesafesi dört santimetredir. Uzunluğu ise burada görmüş olduğumuz üzere iki santimetredir. Tekrar buradan çarpma işlemlerimizi yaparsak burası ondur. Burası da sekizdir. Ve en son tel olan beş numaralı telimize baktığımızda beş numaralı telimizin X mesafesi şuradadır. Yani tam buradaki görünen şeklin tam ortasıdır. Burası altı santim ise buraya üç santim kalır. Buradaki şeklin geri kalanı da üç santim kalır. Yani burası dört ise burası bir santimdir. Burası da iki santimdir. Ancak şuradan itibaren baktığımız için bunun buraya uzaklığı üç santimetredir. Aynı şekilde yerden yüksekliğine baktığımızda ise gerek burada üçgende benzerlik yaparak gerekse aynı şekilde biraz önceki gibi söyleyelim. dört santim ise buranın uzaklığı tam ortasındadır. Yani burası iki santimdir, iki santimdir. Buraya da iki santimetre diyebiliriz. Ve son olarak son işlemimiz ise buradaki beş numaralı telimizin uzunluğunu bulmaktır. beş numaralı telimizin uzunluğunu da burada dik üçgenden bulabiliriz. Burada bir dik üçgen oluşturduğumuzda burası dört santimetre, burası altı santimetredir. Ve bu dik üçgenimizin hipotenüsü altının karesi artı dördün karesinin karekökü şeklinde bulunacaktır. Yani şu, şuraya yazmamız gerekirse altının karekökü artı bu şekilde yazılabilir. Buranın uzunluğu ise yedi virgül yirmi bir santimetredir. Burada çarpma işlemlerimizi gerçekleştirirsek yedi virgül yirmi bir ile üçü çarparsak burası yirmi bir virgül altmış üç, iki ile çarpacak olursak on dört virgül kırk ikidir. Burada bulmamız gereken şeyler burada biraz önceki tablodan da görmüş olduğunuz üzere X ve Y'nin bulunmasına gerek yoktur. Biz burada uzunluğumuzu X'i, L'yi, Y'yi, L'yi bulmamız yeterlidir. Tüm burayı toplayacak olursak buradaki toplam uzunluklarımız yirmi yedi virgül yetmiş sekiz santimdir. X ile L dediğimiz yeri toplayacak olursak burası beş virgül altmış üçtür. Ve buradaki görmüş olduğumuz tüm sayıları toplayacak olursak burası ise yüz on iki virgül yetmiş ikidir. Bu şekilde tüm tablomuzu oluşturmuş olduk ve bizden istenilen tüm şeyleri bulmuş olduk. Son işlem olarak burada x çizgi, aslında bu x çizgi demek X G demek. Bu ise ağırlık merkezinin x'teki, Y G ise y'deki koordinatları demektir. X G'mizi bulalım. X G eşittir. Görmüş olduğumuz üzere X I L'yi yani beş virgül altmış üç bölü yirmi yedi virgül yetmiş sekiz dersek ve bunu bölme işlemini tamamlarsak yaklaşık olarak sıfır virgül iki yüz iki santimetre olarak bulunur. Y G'miz ise bu sefer yüz on iki virgül yetmiş ikiyi yirmi yedi virgül yetmiş sekize bölecek olursak bu işlemimiz sonucu ise yaklaşık olarak dört virgül sıfır beş veya sıfır elli yedi, bir basamak daha yazmamız gerekirse dört virgül sıfır elli yedi santimetre olarak bulunmuş olur.